Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Bowmasters oynayacağız. Şimdi playlerde mesela buradan savaşını seçiyorsunuz. Yani Robin'im var. Robin'im var. Ben mesela bunu seçiyorum çünkü baltalı atıyor. Şimdi bakalım mister Gorkşis. İkinci olan. Şimdi bakalım. Arkadaşlar ona göre mesela power mesela yüzde yüz yaptım. Mesela on beş attım. on dört attım. Geliyor mu? Oy, çok güzel attım. Şimdi rakipte. Arkadaşlar böyle yani. Oyunu durdurmayı falan da göstereceğim biraz sonra size. Şunu bir atayım. on beş. Oy, çok güzel attım. Ha, şimdi gösteriyorum mesela böyle bas. Bakın arkadaşlar. Daha gösteriyorum buradan. Yani yeni başlayanlar için gösteriyorum tabii ki de. Buradan geliyorsunuz. Şu sol üstte böyle bir şey var. İki şeyli. Ona basınca oluyor. Oy, headshot. Çok güzel attım. Of. on yedi atmam gerekiyordu galiba. on yedi. Öf. Çok güzel, çok güzel attım.
Fatality.
Bedavaya da aldım. Kazandık. Şimdi devam edelim. Burada mesela birinci olana o evleye veriyorlarmış. Ben burada birinci olmaya çalışacağım. İnşallah oluruz. Şimdi mesela buradan şey alabiliyoruz. Ücretsiz sandıklar varmış. Açalım bir tane. Lan bu ne? Öf, bir tanecik şey vardı. Böyle kırmızı bir şey diyor. Yok, ben almayacağım. Ben şu an ne oynayabilirim? Bir tane de elma şutu oyunu vardı. Onu oynayalım. Bunu açmam gerekiyormuş. Yok, açamam böyle. Ne yapsam ne yapsam.
Serbiya mı? Neyse. Bir de bununla oynayalım. Ben bunu biliyorum. Dün zaten yükledim. Şimdi bakalım. Of, zorlayıcı galiba bu. Bakalım atalım. Arkadaşlar bu da şöyle oluyor. Mesela şöyle atıyorsunuz. Böyle her etrafa saçılıyor. Bakalım nasıl atacak. Kötü at, kötü. Canım acıttı.
Bullseye.
Şimdi oy, yine çok güzel attım. Ama bu ne, ancak katana atıp duruyor <laughs> zaten, atıyorum katana. Oh, ucu ucuna kaçacaktı ha. yirmi dört atacağım. Öf. Olmadı ya. Çok yüksekten attım çünkü, olabilir. Yeni videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam. Oy. Çok güzeldi. Eğer yirmi like gelirse bu videonun devamı gelecektir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Lan! Ölmedi mi? Allah'ım yarabbim. Of. Öl. Şükür. Öl.
Finish him.
Finishing. Atmam gerekiyor.
Headshot.
Oy, headshot attık. Mükemmel attık. Ben atmadık mı bize de finishing?
K O.
Okay, ya.
Epic win.
Aha. Bir tane de şu. Şundan oynayalım. Sonra da videomuz bitecektir arkadaşlar. Apple Shot'tan oynayacağız.
Player one, choose.
Hadi oynayalım. <laughs> Elmeral'da karşındayım. Anladım kardeş. Ben gitti. Atamadık.
<laughs> Biraz fena attım. Fazla attım. Oy. on bir.
Win.
Videomuz bitmiştir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.